Arkadaşlar hepinize iyi günler diyorum. Arkadaşlar e, şimdi teknik analizde hisselere bakalım demiştik. Onun için <clears throat> hisselere bir göz gezdiriyorum. Şimdi hemen baktığımızda Tüpraş'ı analize analiz ettim, açtım hemen Tüpraş'ı. Tüpraş'ta yüz kırk altı destek, yüz elli altı direnç bulunmakta. yüz elli yedi civarında direnç bulunmakta. Tüpraş büyük ihtimalle şöyle buralarda hareket edecek. Burasını geçerse eğer yukarı doğru e, hareket edecek. Eğer ki burasını aşağı kırarsa da e, işte şuradaki bölgeyi de aşağı kırarsa, yüz kırk altıyı da aşağı kırarsa yüz kırk beşi yüz kırk ikilere kadar gelebilir. Yani şu arada dalgalanması muhtemel. Evet, şimdi Akbank'ta başlayalım. Evet, Akbank'ta <clears throat> Akbank'ta yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şurada bir kanal, yükselen kanalı var. Yükselen kanal içerisinde hareket ediyor. Altta otuz sekiz destek var. Yukarıda e, yaklaşık kırk elli kırk bir civarında direnç var. En altta da gene otuz altı destek var. Tahmini olarak baktığımızda şöyle bir hareket içerisinde, böyle bir hareket içerisinde olması muhtemeldir. Yani yukarıya doğru devam edecek gözüküyor. Ee, biraz daha uzun vadeli direnç olarak bakarsak şöyle üç aylık direncini şu anda otuz yediyi aşmış durumda. Yani olumlu. Borsada olumlu olduğu için Akbank'ı da şu anda olumlu olarak görüyoruz. Yukarı doğru trendi devam ediyor. Evet, devam edelim bakalım. Şuradan şey yükleyeyim. Evet, devam ediyoruz. Alarko Holding ile devam ediyoruz. Alarko Holding'de de yaklaşık doksan sekiz yüz seviyesi şurası direnç bölgesi. Aşağıda da seksen yedi seksen altı direnç destek var. Ayrıca şurada yüz seviyesini kırdığı için zaten aşağı gelmişti. Normalde tekrar yine yüz seviyesi direnç bölgesi oldu. Dirençlerine kadar gitmesi muhtemeldir. Evet, Arçelik, Arçelik'e baktığımızda Arçelik'te e, direnç bölgesi yüz otuz beş seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde çöküşte, yani bu düşüşte destek seviyesi de yüz yirmi iki olarak ortaya çıkmış. Yani yüz otuz beşe kadar bir direnç olma ihtimali yüksek. Aselsan, Aselsan görüyorsunuz burada kırk altıyı kırdıktan sonra çok hızlı bir sert bir hareketle daha önceki elli olan direncine doğru hareket etti arkadaşlar.
Şu anda elli direncine gelmiş durumda. Burasını e, aşarsa devam edecektir. Yukarıya doğru devam edecektir. Şöyle baktığımızda yukarıda biraz daha bakalım. Şöyle uzatıyorum bunu. Bakın yukarıda elli ikiye kadar direnç bölgesine kadar hareket etme ihtimali yüksek. Aselsan artık şurada da bir destek bölgemiz var. kırk sekiz destek olmak kaydıyla yukarı doğru trendini devam edecek. Evet, burada Astor. Astor'u geçiyorum arkadaşlar. Düş, düş trendinde zaten. Bimaş, Bimaş'ı arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Direnç bölgesi var. üç yüz yirmi dört direnç bölgesi. Bu direnç bölgesini geçerse şu kanal içerisinde, yükselen kanal içerisinde hareketine devam edecektir. İki tane şöyle attığımızda bakın. Şöyle üç yüz otuz dokuza kadar devam edecektir. Zaten dirençlere baktığımızda da yani hep kağıtlar kaliteli kağıtlar. İşte biraz önceki baktığımız Aselsan'da, Bimaş'ta dirençlerine geldiler. Bu dirençlerine geçerse, borsada olumlu devam ederse yukarıdaki yüz otuz dokuza kadar, direncine kadar devam edecektir. Destek bölgesi olarak bakarsanız şurası üç yüz on altı destek bölgesi. Evet, emlak gayrimenkul, emlak gayrimenkul şuraya geçince al vermiş. Şimdi şurada bir destek, pardon şurada bir direnci var. Şurada bir direnç daha var. yedi nokta altı ve yedi nokta dokuz, yedi nokta dokuz dirençleri var. Oraya doğru, dirençlerine doğru devam edecektir. Destek noktası yedi yirmi sekiz. Evet, Enka Holding'de, Enka Holding'e baktığımızda otuz sekize kadar bir yükseliş gündemde ama öncelikle şurada otuz altı civarında bir direnci var. O direncini aşarsa yukarıya doğru devam edecektir. Destek noktası da otuz beş. otuz beşin altına gelmediği sürece, e, herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Evet, Ereğli, Ereğli de çok güzel. Ereğli şurada otuz sekiz buçuğu geçtiğinde, e, al verdi arkadaşlar. Şurada yukarıda direnç bölgesi de kırk üç nokta beş, kırk üç, kırk üç buçuk, kırk dört civarında direnç bölgesi. Şuradan gelen bir direnç daha var. Şurada o da kırk beş. kırk beş de, e, yani şu kırk dört ve kırk beş, kırk beşe kadar yükseliş potansiyelini arkadaşlar ne yapacaktır? Koruyacaktır. Destek olarak bakarsak eğer şuradaki bulunan kırk seviyesi, kırk seviyesi, kırk, kırk buçuk seviyesi destek olarak bununla önümüzde değerlendirilecektir Ereğli'de.
Evet. Devam ediyoruz. Ford Otosan'da arkadaşlar şurada önemli bir direnci vardı. sekiz yüz altmış seviyesinde, sekiz yüz altmış iki seviyesinde direnci vardı. Orasını aşamadı. Sonrasında kırıldı, aşağıya geldi. Şurada direnci var arkadaşlar. Direnci yedi yüz sekseni kırdı. Şu anda yukarıya doğru sekiz yüz otuza doğru hareketini devam ettiriyor. sekiz yüz otuzdan sonra hareketi sekiz yüz altmış ve sekiz yüz, e, sekiz yüz doksan seviyesine kadar hareketi devam edebilir. E, şu anda olumlu herhangi bir sıkıntı yok. Şurada kanal içerisine baktığımızda yedi yüz seksen beş destek noktası olarak, e, önümüzde duruyor ve dirençleri de sekiz yüz otuz ve sekiz yüz altmış olarak gözükmekte hedefleri. Evet, Garanti Bankası'nda arkadaşlar, e, şurada görüyorsunuz zaten hareket başlayınca ya hafta içinde yazmıştım, elli sekizde direnci var. elli sekiz direncini açtı. elli sekiz direncini açtıktan sonra yukarıya doğru hareketine devam etti. Şu anda hareketi devam ediyor. E, altmış seviyesini, altmış iki seviyesini geçtikten sonra da yukarı altmış dörde kadar devam etti. Şu anda bir olumsuzluk yok. Düzeltme olmadığı sürece, eğer ki düzeltme olursa da altmışlara kadar bir düzeltme, altmış buçuklara kadar bir düzeltme olabilir. Yukarıya doğru trendini altmış altıya kadar devam ettirecek gözüküyor arkadaşlar. Evet, gübre fabrikalarında burada görüyorsunuz. Şurada al var. Şurayı kırdıktan sonra al sinyallerini üretmiş. Desteğine, yani üç yüz yirmi yedi seviyesine gayet güzel bir destek oluşturmuş. Şu anda burada bir de üç yüz yetmiş dokuz ve dört yüz seviyelerinde bir dirençleri var. Şimdi üç yüz yetmiş dokuz hedefine doğru devam ediyor. Destek olarak ve direnç olarak baktıklarımızda şuralarda ufak ufak dirençler olsa da tahminen üç yüz yetmiş dokuz seviyesine kadar büyük ihtimalle devam edecek arkadaşlar. Destek olarak bakarsak üç yüz elli seviyesi görüyorsunuz. Şurada üç yüz elli seviyesi de destek. Evet, e, Hektaş'ta ise burada Hektaş'ta burada şurada al vermiş. Daha önce de biliyorsunuz şurada al vermişti. Destek yirmi. yirmiden sonra yukarıda yirmi dört arkadaşlar direnci var. Direncine gelmiş durumda. Şuradaki hareketlerinden sonra yukarı doğru devam edecekse eğer yukarıda burada bakın şurada yirmi yedi ve yirmi beş dirençleri görüyorsunuz burada, e, bulunmakta. yirmi beş ve yirmi yedi direncine kadar devam edebilir. Hektaş'ta dalgalanma eğer aşağıya gelirse de yirmi ikide destek bulunmakta.
Evet e, arkadaşlar, süremizin de şimdi sonuna geliyoruz. İş Bankası C'de görüyorsunuz şurada yirmi ikide al verdi. yirmi ikide kırdıktan sonra al verdi. Yukarıda o yirmi beşe kadar bir yükseliş yaşadı. Zaten yukarıda devam ediyor. Şu anda baktığımızda yirmi altıya kadar, hedefine kadar devam edecek gözükmekte. E, yirmi dörtte